Herkese merhaba. Günün bu saatinde tahmin ediyorum ki çok güzel konuşmalarla beraber birazcık da yorgunluğunuzun artık son noktalarındasınız. Ve ben hani yeteri kadar 20 dakika içinde size elimden geldiğince enerji dolu bir konuşma yapmak istiyorum. Çok güzel, çok keyifli sizlerle bir araya gelmek. Bugün son zamanlarda öne çıkan dayanıklılık üzerine konuşacağım sizlerle. Hem kendimle ilgili hem de BAT'de neler yapıyoruz bununla ilgili. Gökçe Kulak ben. BAT'de Türkiye, Kafkaslar, Kuzey Afrika İnsan Kaynakları Direktörü olarak 10 ülkeye bakıyorum. Bugün birazcık kendi yolculuğumdan başlamak istiyorum. İzmirliyim ben. Boğaziçi Üniversitesi Ekonomi Bölümünden 99 yılında mezun oldum. Üniversite hayatım boyunca stajlar yaparak deneyimler elde etmeye başladım. Sonrasında Amerika'da Minnesota Üniversitesi'nde İnsan Kaynakları ve Endüstri İlişkileri alanında yüksek lisansımı tamamladım. Bir süre Amerika'da kalarak İnsan Kaynakları alanında danışmanlık veren Hewitt Associates firmasında iş geliştirme bölümünde çalıştıktan sonra Türkiye'ye döndüm ve Türkiye'ye döndüğüm zaman Delphi Otomotiv Sistemlerinde İK ekibine katıldım ve 2003 yılında 18 yıldır beraber olduğum British American Tobacco ile yolum kesişti. Fabrikada başladım ben BAT'de. Tire Fabrika İnsan Kaynakları ekibinde başladım. Ardından yolculuğum 2006 yılında Güney Afrika'da ücretlendirme ve yan olanaklar proje müdürü olarak devam etti. Ardından tekrar Türkiye'ye döndüm. O zamanlarda Türkiye, Kuzey Afrika ve Orta Doğu bölgesinde yer alan fabrikalardan sorumlu İK müdürü görevine atandım. Böyle bir sürekli yer değiştirmek ve farklı aslında roller almak beni acayip hani cezbeden bir alandı. Burada bitmedi. 2009 yılında Roma'ya, İtalya'da yetenek yönetimi ve organizasyonel gelişim müdürü olarak gittim. Çok güzel, çok keyifli projeler hayata geçirdik. 2011'de tekrar Türkiye'ye döndüm ve bu sefer de ticari birimlerden sorumlu İK iş ortağı ve yanı sıra yetenek yönetimine bakmaya başladım. Sonra tekrar yurt dışına gelerek 2 yıl bizim merkez ofisteki Londra'daki genel merkezimizde Global İK Liderlik ekibiyle birlikte 180 ülkeyi kapsayan iş yapış şekillerimizi değiştirecek çok önemli bir projeyi hayata geçirdim, İK Değişim Projesi'ni.
Ve şu anda da bahsettiğim gibi Türkiye, Kuzey Afrika ve Kafkaslar'daki 10 ülkeye bakıyorum. Bunlar Türkiye merkez olarak baktığımızda Cezayir, Sudan, Mısır, Azerbaycan, Gürcistan, Fas, Tunus, Libya ve Kuzey Kıbrıs var. Bunu niye anlattığıma geleceğim. Bunları hani her farklı yerden görebilirsiniz ama şimdi dayanıklılığı çok konuşuyoruz. Dayanıklılık ne demek? Aslında bunun hem fiziksel hem de ciddi anlamda baktığımızda psikolojik anlamı da var. Dayanıklılığın fiziksel anlamına baktığımızda yay, bambu gibi bir malzemenin yükleneceği enerji miktarı ile kırılmadan tekrar eski haline gelmesi. Psikolojik anlamda bakacak olursak da başına gelen olaylar çerçevesinde esnek bir şekilde eğilip yaşadığı durum hayatından geçince tekrar gelişerek ve olgunlaşarak eski hayatına dönmesi. Buradaki bence en güzel, hani en altını çizmek istediğim nokta bu doğuştan gelen bir özellik değil ve öğrenilebilir olması. O yüzden bence en kilit olan alanı bu şekilde söylemek istiyorum. Peki neden önemli? Dayanıklılığı neden önemli olarak özellikle son dönemde de konuşmaya başladık. Çünkü hayatta kalmak ve gelişmek için önemli bir beceri. Rüzgara yol vermek, esnek olmak, eğilip bükülmek lazım kırılmamak için. Hayat bizlere dayanıklılığımızı ölçmemiz için sürekli fırsatlar sunuyor. Az önce kendi hikayemdeki nerelere gittiğimi anlattım size. Burada ben kendime baktığımda hiçbir zaman konfor alanında kalan ve bu sınırlar içerisinde bir şeyler yapmaya çalışan biri olmadım. Her zaman değiştim, değişimin peşinden gittim. Bu aslında benim çocukluğumda başladı. Ben bir subay kızıyım. İzmirliyim diyorum ama hayatımın çok büyük bir kısmı kendim bildim bileli şehirden şehire gitmekle oldu. Çevrem değişti, arkadaşlarım süreklilik gösterdi, değişiklik oldu her seferinde. Bu da beni gerçekten aslında yerinde duramayan ve değişikliği seven biri haline getirdi. 18 yıl boyunca bazen gençler konuştuğumda bana soruyorlar nasıl aynı şirkette kaldın? Evet, aynı şirkette kaldım ama hep farklı şehirlerde, farklı ülkelerde, farklı deneyimler elde ederek geçirdim bu 18 seneyi. Benim gelişimime katkıda bulunan en önemli durum ise aslında bu. Yani konfor alanımdan çıkmak ve yeniliklere, değişikliklere açık olmak. Bunlar benim hayatımdan örneklerdi ancak geçtiğimiz sene başlayan pandemi süreciyle birlikte hepimiz konfor alanlarımızı terk ettik. Hayatımızın birçok alanında köklü değişimler yaşadık ve bu değişikliğe adapte olmak durumunda kaldık. Hepimiz de biliyoruz ki bu süreç hala devam ediyor. İçinde bulunduğumuz dönem aslında konfor alanlarımız dışında gelişen süreçlere en güzel örneklerden biri olabilir. Bu dönem her ne kadar zorlu geçse de hepimiz için bize çok öğretileri olduğunu da biliyoruz. Bundan bir yıl önce olsaydı belki bir konferans salonunda konuşacaktım sizlerle ama çok daha az kişiyle bir araya gelebilecektim. Bu dönem bizi bu anlamda çok sınırlamadan kaldırdı. Birbirimizden uzakta olsak da etkin bir şekilde bir araya gelebileceğimizi ve güzel işbirlikleri yapabileceğimizi bize hatırlattı. Tabii birçok konuda da bizleri sınırlandırdı ve değişime itti. İçimizdeki aslında belki farkında olduğumuz, belki olmadığımız adaptasyon gücünün de altını çizdi. Ve başta da söylediğim gibi hep beraber hepimiz konfor alanlarımızı terk ettik. Şunu biliyoruz, olağan dışı durumlar hayatımızın her döneminde olacak. Konfor alanımız dışında birçok konuda karşılaştığımızda önümüzde iki tane yol bulduk. Bulmuşsunuzdur kendi hayatınızda da. Ya bu zorluğu kabullenmek ve bununla ilgili aksiyonlar almak, yola devam etmek ya da pes etmek. Eğer başarı sizin için pes etmeden yola devam etmekse, ki benim için hep öyle oldu, işte o noktada hızlıca aksiyon alıp tüm zorluklara rağmen yeni düzene nasıl ayak uydurabilirim ve buna beraber de gelişimi ve değişimi nasıl beraberinde getirebilirime bakmak olmalı. Bu durumda aslında bir tane sözü paylaşmak istiyorum. Steve Maraboli diye çok sevdiğim ve sizlerle paylaşmak istediğim çok güzel bir yazar var. Onun söylediği bir söz var. Hayat daha kolay ve affedici olmaz. Biz daha güçlü ve dayanıklı oluruz. Buradaki dayanıklılık gerçekten resilience diye bahsettiğimiz, yaşadıklarımıza, hayatımıza geçirdiğimiz, öğrendiğimiz, bizi daha kuvvetli yapan alanlar. Peki pandemiden önce her şey çok güzel miydi ya da çok mu kolaydı? Hayır. Dayanıklılığımız her zaman test edildi. Bu pandemi süreciyle bu kavram daha fazla karşımıza çıktı. Zorluklar her zaman var olmaya devam edecek. Ve böyle söyleyince bazen şunu hissediyor olabilirsiniz. Ya bu birazcık yıpratıcı geliyor bunu duymak. Ancak aslında hepimiz farkında olmadan tüm bunları yaşıyor ve yaşanmışlıkları bir şekilde bırakarak geride düzlüğe çıkıyoruz. Peki çalışma hayatının doğası gereği birçok değişimle beraber burada farklı şekillerde adapte olma ihtiyacı duyuyoruz. Peki iş hayatını, dayanıklılığımızı nasıl arttıracağız? Birçok insanın da kafasındaki sorulardan bir tanesi bu. Ben Gökçe olarak bazen çok zor olsa da yapmaya çalıştığım zorluklarla ve değişimlerle karşılaşınca hani korkup hayata olumsuz yönden bakmak yerine, ki benim kendi kişisel hayatımda da iş hayatımda da çok sıkıntılı zamanlardan da geçtim. Buradan ben ne öğrenebilirim diye baktım. Yani hatalarından, deneyimlerinden öğrenebilmek, günümüzün çok hızlı değişen dünyasında insanların geleceğe dair potansiyellerini gösteren gerçekten çok önemli değerlerden biri. Uzun vadeli düşünmek, bu bana ne katabilir? Burada sorundan ziyade çözümleri konuşarak ilerlemek önemli. Buna bir fırsat olarak bakmak önemli. Ben dedim ya çok ülkeye gittim. Bu işle ilgili hangi ülkeye gideceğimi önceden bilemedim, seçmedim ama hep kendimi yeni tecrübelere ve sürpriz fırsatlara açtım.
Dedim ki bu fırsattan ne kazanabilirim? Esnek olmayı ve her zaman sizin kafanızdakinin olması değil, başka şeyler de gelse bunlara nasıl adapte olabileceğinizi görmek benim açımdan da çok güzel bir fırsattı. Ben geçmişe dönüp baktığımda hep söylüyorum bunu, en büyük kazanımlarım konfor alanımın dışından çıkıp yeni tecrübeler elde etmekle oldu. Böylece de aslında yaşadığınız zorluklara direnebildiğiniz ve karşılaştığınız değişime ayak uydurduğunuz zaman yeni bir sizle, gerçek kendinizle tanışma fırsatı buluyorsunuz. Çok hikayelerim var. Çok geçmişte de yaşadıklarım var. Zamanında Tokat'ta, Güney Afrika'da çok farklı yerlerde de yaşadım. Bütün bu yaşadığımda, bütün edindiğim deneyimler benim bugünkü Gökçe olmamı sağladı. Yani bir örnek vereyim. İtalya'ya gittim. İtalya'ya giderken herkese o fantastik, acayip çok güzel bir yere gidiyorsun diye. Ben İtalyanca bilmiyordum. İtalya'ya gittim. Oradaki yaşadığım zorluklardan bir tanesi şirketin çok büyük bir değişimden geçtiği sürede benim oradaki değişimi aslında sahiplenip belli bir yere getirmekti. Başta çok zorlandım. Çünkü kapsayıcı bir kültürü yoktu ve çok dışarıda kaldığımı hissettim. Ekip de dışlıyordu. Derken bakış açımı değiştirip neyi farklı yapmam lazım ki burada başarılı olayım diye düşünmeye başladım. Gözlemledim, dinledim, günlük rutinlerini inceledim, içlerine girip kaynaştım ve en sona baktığım zaman çok güzel başarılarla ayrıldım. Bunun gibi çok örneklerim var. Genel olarak kişisel tarafta kendimle ilgili ne öğrendiğime gelecek olursak, bir tanesi var olan gerçekten ortadaki sıkıntının, zorluğun farkında olmak ve zorluğun hayatın bir parçası olduğunu kabul etmek. Kabul en aslında gerçekten farkında olup kabul etmek en kritik nokta. Peki sonra fiziksel ve duygusal durumun kontrolü çok önemli kişide. Çünkü bunları kontrol etmeden, bunları doğru bir yere oturtmadan sürekli stres halinde olan bir durumda bunun üzerinden gelmek çok mümkün değil. Sosyal destek çok önemli. Hayatınızda karşılaştığınız her türlü zorlukta sizi destekleyen etrafınızda arkadaşlarınız, aileniz olabilir. Bunların hayatınızda siz yere düştüğünüzde, zorlandığınız zamanlarda etrafınızda olması çok kritik. Hedef ve anlam çok önemli. Neden önemli? Çünkü hayatınıza yüklediğiniz anlam ve hedefleriniz olduğu zaman ne kadar zor durumda karşılaşsanız bile seçimleriniz konusunda bu sizi yönlendiren bir faktör oluyor. Bütün bunların yanında da gücünüzün farkında olmak. Diyoruz ya driving seat, yani bu hayatı gerçekten seçimleri yaparak nereden nereye gideceğinizi kendinizi kontrol edip Karşınıza gelen olaylara nasıl karşılık verdiğimiz de tamamen kendimizle ilgili. O yüzden burada kendi kuvvetimizin farkında olmak ve bakış açısı. Diyoruz ya, aynı şeyler birçok insanın başına gelebiliyor ama bir kısmı bundan çok ciddi zorlanarak geçerken diğerleri için çok daha farklı bir alanda olabiliyor. Zorluklar başımıza gelince soracağımız soru bakış açısı olarak bunu ben problem mi, fırsat mı olarak görmeliyim? O yüzden ileriye dönük daha optimist bir şekilde yaklaşmak, daha pozitif bir şekilde yaklaşmak dayanıklılığı artıracak faktörlerden. Peki, bunlar benim kişisel tarafta anlattıklarım. Burada organizasyonel tarafını da birazcık paylaşmak istiyorum. Çünkü bu işin iki bacağı var. Hem bireysel hem organizasyonel. Tıpkı bireyler de bu dönemde bütün bireyler gibi şirketler de köklü bir değişimden geçti, adaptasyon sürecinden geçti. Ve sadece bireysel dayanıklılığımız değil, şirketimizin de dayanıklılığı test edildi. Burada biz BAT Türkiye olarak henüz daha ülkemizde görülmemişken Ocak ayında insan kaynaklarının da içinde olan bir komite oluşturup tüm süreçlerimizi hızlıca ekiple gözden geçirdik. Bize yön veren değerlerimizde olduğu gibi, bizim kültürümüzde olduğu gibi hızlı bir şekilde cesur adımlarla ilerledik. Öncelikle bizim için çok kritik olan net ve şeffaf bir şekilde çalışanlarımızla iletişimi sürdürmek. Bunu hala yapıyoruz, başından beri yapıyoruz. Ve bunun yanı sıra her bir çalışanımızın hem psikolojik hem de fiziksel olarak sağlıklarını koruyabilmesi süreçteki ilk önceliğimiz oldu. Ve çalışanların bu konudaki farkındalığını arttırdık. Yani bu pandemi döneminde Covid-19 nedir, bununla alakalı o durumu anlamak, farkındalığı görmek adına ve çevik kültürümüzle beraber bu değişimi hızlı yönettik. Hız diyorum çünkü her şey çok çabuk değişti. Tüm operasyonlarımıza hız kesmeden ve motivasyonu kaybetmeden devam ediyoruz. Buradaki bizim baktığımız zaman da hem de sektörümüzde çok yoğun yaşanan değişimler de olsa buradaki en kritik nokta ekibimizi de geliştirmeye devam ederek geçirdiğimiz bir yıl oldu. Pandeminin ülkemizde görülmesiyle beraber, ki bu Mart ayından bahsediyoruz, uzaktan da çalışabilecek merkez ofis ve fabrikanın destek fonksiyonlarındaki ekip çevik bir şekilde hemen evden çalışma modeline geçti. Çünkü çok uzun yıllardır sahip olduğumuz bir dijitalleşme vizyonumuz vardı ve güçlü dijital altyapımız vardı. Burada bahsettiğimde dediğim gibi hazır olmak, elimizdeki gücü çok doğru bilmek, bununla beraber de çok hızlı hareket ettik. Öte yandan da baktığımızda biz zaten Türkiye'de ekiplerimizin bölge liderliği nedeniyle 10 ülkeye bakıyoruz dedik. Uzun yıllardır da uzaktan çalışma kaslarımız da çok güçlüydü. Bu da bizim için ciddi bir esneklik sağladı. Peki İK olarak biz ne yaptık, nasıl fark yarattık, çalışanlarımızı nasıl destekledik, nasıl daha iyi bir gelecek için hep diyoruz bizim vizyonumuzda Better Tomorrow, daha iyi bir gelecek var. Bunun için ne yaptık ve bizim için ne ifade ediyor? İnsan kaynakları tarafında ise stratejik önceliklerimiz doğrultusunda işe alımlarımıza ve bütün etkinliklerimize, yetenek ajandasındaki ve bizim staj programımız var Battery diye, bazı şirketler dururken biz burada hiç durmadan tamamen dijital olarak buraya geçiş sağladık. Bütün yaptığımız açık ofis etkinliklerimiz BAT Journey'i son bir senedir dijital olarak düzenlemeye başladık ve burada da şey çok önemliydi. Bunu sadece yapmak değil ama geri bildirimler önemli. Buradaki adaylarımızdan aldığımız geri bildirimlerle de içine çok farklı konular da etkileyerek bunu dijital yaptığımız için yurt dışında şu anda expat olarak çalışanlarımızla beraber de onları da programa dahil ederek içeriğini zenginleştirip daha çok insana ulaşmaya çalıştık. Dediğim gibi aslında zorlukların olumlu yanları da oluyor. Böylece çok daha fazla insana erişme şansını da bulduk. Peki uzaktan çalışma doğrultusunda değişen ekip dinamikleri oldu. Burada geri bildirimler çok fazla aldık. Özellikle bütün işe alım sisteminden eğitime, çalışanlara sağlanan menfaatlerden, şirketin dijital iletişim platformlarına kadar çalışanlardan aldığımız tüm geri bildirimlerle süreçleri gözden geçirdik ve bütün bunları analizleri hızlı bir şekilde yaparak bütün kararları hayata geçirdik. Buradaki kritik olan anlardan bir tanesi, diyorum ya, destek çok önemli bu süreçte. Çalışanlarımız bizim gerçekten en ortadaki, en orta noktada işi götüren insanlar olduğu için çalışanlarımız ve ailelerin hayatlarını anında destekleyebilmek adına her anda bizim çalışan destek programımız vardı. Onun kapsamını genişlettik. Ve ciddi bir şekilde buradaki yapılan her türlü eğitimi online platforma taşıdık. Ve böylece daha önceden eğitim yaptığımız aktiviteler daha kısıtlı bir gruba erişirken şimdi çok daha fazla insana dokunma şansımız oldu. Bunların yanı sıra bitiyor mu burada? Bunlar diyorum ya çok önemli. Gerçekten insana dokunabilmek bu dönemde. Kurumsal iletişim departmanımızla beraber tüm etkinlik ajantamızı dijitale taşıdık. BAT Talks, Hobi Atölyesi gibi etkinliklerimiz vardı. Bunları gerçekten çalışanların da geri bildirimini alarak etkinlik sayımızı %50 olarak arttırdık. Wellbeing ajandamızı tekrar gözden geçirip bununla beraber işte hafta sonu bu sokağa çıkma yasağı öncesinde evlerinde keyifli vakit geçirmeleri için onlara hafta sonu kitleri hazırladık. BAT Ailem platformumuz kapsamında evlerinde çocuklarıyla birlikte kaliteli eğlence vakit geçirmeleri için farklı düzenlemeler yaptık. Derken derken aslında bunların her biri Bütün bu yaptığımız resimde bizim 2020 kapanırken BAT olarak Top Employer dediğimiz 4 kez üst üste Türkiye Avrupa'nın en iyi işvereni sertifikasını alarak böylece Türkiye'deki en iyi 3 işveren arasında yer aldık. Şimdi şimdi konuştuğumuz ve birçok aslında şirketin de konuştuğu bu değişimi hala yaşarken herkesin de bildiği gibi önümüzdeki dönemde iş yapış şekilleri değişiyor. Biz de yeni normalde hibrit bir çalışma modeline geçeceğiz. Ve şu anda esnek ve çevik çalışma yöntemlerini konuşuyoruz ama şunu biliyoruz ki her ne kadar bu böyle olsa da hala özlediğimiz bir arada olma duygusu var. Bu da düşündüğümüz konulardan bir tanesi. Her şey normale döndüğü zaman nasıl daha fazla aktive hale getirebiliriz, ne kadar esnek halde de olsak da. Burada baktığımızda aslında bütün bu süreçler bu kadar rahat ve hızlı bir şekilde dönüştürülemeyebilirdi. Anlattım, çok kolay gibi geliyor ama her bir çalışanımızın ve şirket kültürümüzün değişime ve zorluklara karşı duruşu bizim işimizi rahatlatan ve sorunsuz bir şekilde sürece ayak uydurmamızı sağlayan bir nokta oldu. Aynı bireyler gibi şirketlerin de değişim ve gelişim için konfor alanlarından çıkması, doğru zamanda doğru kararları alması gerekiyor. Özellikle içinde bulunduğumuz dönemde. Aslına bakacak olursak her şeyin özünde insan var. Her şeyin temelinde insan olduğunu biliyoruz. Ve bizim için de burada şey çok kritik. Dedik ki bu dayanıklılık öğrenilebilir bir şey. O yüzden de her bir çalışanımızın gelişimini ayrı ayrı önemseyip bunun sürekliliğini sağlamayı amaçlıyoruz. Kritik deneyimler elde etmesini, yeni yetenekler kazanmalarını sunarak çalışanlarımızın gelişmesini sağlıyoruz. Peki biz ne yapıyoruz? Dayanıklı ve çevik liderleri yetiştirmek, gelişimlerini desteklemek için. Burada bahsettiğim bizim ethos dediğimiz değerlerimiz var ve bunun çerçevesinde bir liderlik değerlendirme merkezi kurduk. Burada da çalışanlarımıza çeviklik, belirsizliğe karşı tolerans, problem çözme ve durumsal farkındalık gibi yetkinliklerini ölçmeye başladık. Bunu ölçüp nasıl geliştirebiliriz? Amacımız buydu. Çok da güzel sonuçlar çıktı. Şimdi herkesin gelişim planları yöneticileriyle beraber üzerinde çalışıyorlar. Dayanıklı bir organizasyon yaratmak istiyorsak öncelikle bu alanda kuvvetli liderler ve takımlar yetiştirmeliyiz ki bu bütün organizasyona bu bakış açısı sirayet edebilsin. Dayanıklı liderler zorluklara hızlı ve dengeli bir şekilde cevap verirler ve sonra da bu kazanımlarını öğrenmeye dönüştürüp sonraki tecrübelerini uygularlar. Aslında bu da öğrenme çevikliği diyoruz ve bizim çok ciddi bir şekilde üzerine 2021 ve 2022'de ciddi gelişim alanı olarak belirlediğimiz yerlerden bir tanesi. Nasıl daha fazla bu öğrenme çevikliğini artırabiliriz?
Burada bir ikinci nokta var. Dedim ya, bu dayanıklılık. Bütün bir şirkete baktığınız zaman bu bireysel dayanıklılıkla olabilecek bir şey değil. Bizim için takım olmak da burada çok önemli. Ekip ruhunun olması önemli ve bu süreçte bu çok daha kritik olmaya başladı. Siz dünyanın en iyi yıldızı olabilirsiniz ama ekibinizle birlikte çalışıp ortak bir hedef doğrultusunda hareket edemediğiniz zaman özellikle böyle dönemlerde başarı kazanmanız mucize dışında çok mümkün olmaz. O yüzden de gerçekten bu tarz kritik dönemlerde biz çok ciddi bir takım çalışması yaptığımızı düşünüyoruz. Uzakta olsak da. Burada bizim için diğer bir kritik nokta sosyal yönümüze de katkı sağlarken uzaktan çalışma sistemine geçtikten sonra ekibe yeni katılan arkadaşlarımız bile ekip arkadaşlarıyla çok ciddi düzenli iletişimde kalarak bireyselleşmeden çalışmalarına keyifle devam edebildiler. Zamanıma bakıyorum, sanırım birkaç dakikam var. Son aslında birkaç tane söyleyeceğim alan var. Burada bizim için kritik olan ekiplerimizdeki her bir kişinin güçlüklerle başa çıkabilecek dirence ulaşabilmesi için elimizden geleni yapıyoruz ve onları gerçekten her türlü kasını kuvvetlendirmeye çalışıyoruz. Çünkü şu anda yaşadık, ilerideki dönemlerde de bunu yaşayabiliriz. Buradaki önemli olan dedik ya, dayanıklılık geliştirilebilir bir şey. Bunun için elimizden gelen şirket olarak yaptığımız dayanıklı yöneticileri hayata daha gelişimi kolaylaştırmak. Bütün bu kısıtlı sürede konuştuklarımız olduğu gibi aslında hayatın her alanında zorluklarla karşılaşıyoruz. Farklı şekillerde, farklı yöntemlerle buna direnç gösterip ayakta kalıyoruz. Ve bunu iş hayatımıza yansıtabildiğimiz ölçüde başarı sağlıyoruz. Özetleyecek olursam, özellikle dayanıklı bir organizasyon geliştirmek için zorluklara ve değişim ihtiyaçlarına hızlı bir şekilde cevap vermek en baştaki alan. Hem iç hem dış paydaşlarımızla bağlarımızın kuvvetli olduğundan emin olmak ve iletişimi sürekli tutmak. Özellikle çalışanlarımızın esenliği bu dönemde çok önemli. Onlarla sürekli iletişimde bulunmak ve destek olmak. Ve hedeflerinizin şirketin değer ve misyonuyla uyumlu ve net olması. Bir hedef, bir amaç, bunun etrafında gerçekten gidiyor olmak gerekiyor. Yeteneği anlamalı ve bunu nasıl sürekli geliştirebiliriz ona bakmalıyız. Ve kapatmadan, aslında sözlerimi bitirmeden benim son dönemlerde okuduğum çok da güzel bir kitap var. Belki bir kısmınız okumuştur, okumayanlar için söylüyorum. Viktor Frankl'ın İnsanın Anlam Arayışı diye dayanıklılığının hikayesini anlatan bir kitabı var. Toplama kampında ailesini trajik bir şekilde kaybediyor. Ve burada da aslında şunu görüyoruz. Bir şey değiştiremeyeceğimizi anladığımızda kendimi değiştirmemizle aslında başlıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Umarım keyifli bir konuşma olmuştur.
Birbirimize destek olarak da bu dayanıklılık gücümüzü artırmaya devam edelim. Herkese teşekkürler.